Olasılıklarla olabilirlikleri de ayırt etmek gerekiyor. Şimdi olasılık her zaman <laughs> üretebileceğimiz bir şeydir. Yani ben 100 milyon tane olasılık üretebilirim.
Evet.
<laughs> Ama olabilirlik <laughs> her zaman çok daha belirgindir. Yani örnek veriyorum. <clears throat> Mesela diyelim ki, değil mi? Şimdi ben bu sudan şüphelenmeye başlasam diyelim ki <clears throat> işte bu suyun içinde ne var, bu su temiz mi filan. Ben bir sürü olasılık şey yaparım. Ama şöyle bir olabilirlik var değil mi burada baktığımız zaman? Bana işte kapalı bir şeyde getirdiler ve suyu döktüler, aslında olabilirliği bu. Ekstrem düşünebileceğim o ayrıntılar olasılıktır. Biz genelde olasılık ve olabilirlik arasında inanılmaz bir dengesizlik yaşıyoruz. O olasılıkları biz gerçek gibi aslında algılıyoruz. Diğer kısım şu, benim bu belirsizlikle, endişeyle ya da kaygıyla ilgili düşüncelerimi gerçekten ne kadar ayırt edebiliyorum? Bunlar sadece düşünce. Gerçek ne? Kaygı bozukluğu insanlar böyle senaryoların içerisinde oluyor. Belirsizlikle ve endişeyle bu senaryoların içerisinde olmuş gibi yaşıyorlar. Beynimiz bunu düşününce ne oluyor Nihan Hanım? Bedenimizde tepki çıkıyor.
Tabii ki.
Kalp atışı, ondan sonra vücut ısısının yükselişi, işte bağırsak problemleri, ishal problemleri derken beynimiz diyor ki evet ya böyle bir şey yaşıyor demek ki, bu hayali senaryoyu canlandırdı. Ha, ben olabilirlikle olasılığı ayırt ettiğim yerde düşünceyle gerçeği de ayırt edebilmem lazım.